Bursa İnegöllüyüm. Çok da güzel bir yerdir. Dengesiz insanı bol, köfte heykelini yapan yeriz. Yani siz garipseyene kadar biz onu çok normal görüyorduk. Gayet normaldi yani. Yerin içinden bir el çıkmış, köfteye saplanmış olabilir. Şehrin yarısı mobilya işiyle uğraşıyor, doğayı kesiyor. Diğer yarısı köftecilikle uğraşıyor, hayvanları kesiyor. Isengard gibiyiz biraz. Müziği vardır Isengard'ın, belki bazılarınız dinlemiştir. Çok da epik bir müziktir böyle. Du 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 diye. Bunu kafanızda çalsın, şehirde gezin. Hiç sırıtmıyor. Sağda biri kuzudan kıyma yapıyor. Bunu yaparken garip sesler çıkarıyor. Solda birileri ağaç devirmeye çalışıyor. Ortadan siyah tenli insanlar geçiyor. Çok Afgan göçü aldık. Başımızda bir tane de ak büyücü var. Kulesinden bize emirler veriyor. Belediye AK Partili. Onun da hizmet ettiği doğuda daha büyük bir karanlık lordu var. Adını vermeye götüm yemiyor.